Türkiye, Avrupa tarım ekonomisinde 1. küresel tarım ekonomisinde ise 10. sırada yer alıyor. Dünya Gıda Programı'na göre her yıl dünyada gıda israfının yıllık ağırlığı yaklaşık 1,3 milyar tona ulaşırken dünya nüfusunun %10'u hala açlıkla mücadele ediyor. Bu sebeplerle gıda, ulusal döngüsel ekonomiye geçişte ele alınan öncelikli 7 sektör arasında bulunuyor. Gıdada döngüsel ekonomi, doğal sistemlerin yenileyici özelliğini kullanarak atık oluşumuna engel olur, çıktılar yeni bir döngüyü başlatır. Bu döngü, toprak gibi yaşayan sistemleri onarır ve biyolojik çeşitliliği destekler. Kirleticilerden arındırılmış biyo atıkların organik gübre olarak yeniden toprağa kazandırılmasını, moda endüstrisinde, ilaç sanayisinde ve pek çok sektörde kullanılmasını sağlar. Biyo atıklardan veya biyokütlelerden enerji kaynağı olarak faydalanmak mümkündür. Ancak malzeme üretmek için biyokütle kullanımı enerji olarak kullanımdan 5-10 kat daha fazla istihdamı doğrudan destekleyebilir ve 4-9 kat daha fazla katma değer yaratabilir. Döngüsel ekonomi sayesinde biyo bazlı ürünler fosil bazlı ürünlerin yerini tutabilir. Fosil alternatifleriyle birebir aynı özelliklere sahip olabilir ya da tamamen yeni işlevleriyle yeni pazarlar için potansiyele sahip yeni ürünler olabilirler. Avrupa Birliği'nin gıda israfının önlenmesi ve biyokütlenin verimli bir şekilde yönetilmesine yönelik girişimleri kapsamında fırsatlar şöyle örneklendirilebilir. 2030 yılına kadar gıda atığı oluşumunun gıda işleme ve imalatında %10, perakende, gıda hizmetleri ve ev kullanımında %30 azaltılması, tarladan çatala stratejisi kapsamında gıda atığının azaltılması, gıda hizmetlerinde tek kullanımlık ambalaj, mutfak eşyaları ve çatal bıçak takımlarının yeniden kullanılabilir ürünlerle ikame edilmesi, suyun yeniden kullanımının ve suyun verimli kullanımının teşvik edilmesi, üretimde daha sürdürülebilir uygulamaların tercih edilmesini sağlamak ve geri kazanılan besin maddeleri için pazarları teşvik etmek amacıyla entegre besin yönetim planının geliştirilmesi. Oluşan gıda atıklarının maddesel geri kazanımı sonucu organik gübre, biyomalzeme, ilaç gibi diğer sektörlerde kullanılmasıyla biyoekonominin gelişmesi, yeni gelir akışlarının sağlanması. Bu fırsatlara ulaşmak için gıda atık hiyerarşisinin benimsenmesi önemli bir adımdır. Hiyerarşi, gıda kullanımının geri dönüşümünde tercih edilen stratejileri sıralar ve öncelikle şunlara odaklanır.
Kaynakta azaltma, gıda israfının ortaya çıkma riskinin azaltılması, gıdanın yeniden kullanımı, fazla gıdanın hijyen kurallarına uygun şekilde gıda bankalarına, aşevlerine bağışlanması, kompostlama, geri dönüşüm, yeniden kullanılamayan atıklara yönelik olarak uygun geri dönüşüm veya kompostlama yapılması, endüstriyel kullanım, enerji geri kazanımı, çevre üzerindeki baskıyı azaltmak, gıda atıklarından ekonomik kazanımlar elde etmek ve iklim değişikliğiyle mücadele etmek için işbirliğiyle döngüsel bir gıda sistemine geçelim.